İleriye doğru Mustafa girdi araya. Şimdi içeriye Ramazan attı, gol. Uzun gönderdi. Savunma karşıladı. Erol bu tarz bu top gol. Accell bisiklette Tolga. Şimdi Tolga topla buluştu. Tolga vurdu, gol. Üç. Erol. Batu, Erol tek toplarda başarı var, bir gol. Daha Erol topu uzaklaştırdı. Şimdi Mustafa döndü vurdu. Gökhan. Bu arada Muhammed araya bir kez daha girdi Muhammed. Batu vurdu, bir gol daha. Ramazan top bir kez daha direkten geri geldi. Accell bisiklette Ozan bu tek top trafiğine o da katıldı. Verdi. Sol tarafa Ramazan aldı kaleyi karşısında dışarı attı. Ramazan topun altına girdi. Muhammed bir gol daha. Erol topla birlikte hareket halinde. Muhammed'e doğru. Muhammed vurdu, top direkten dışarı. İsa Muhammed'in önüne kaldı. Muhammed baskı yapıyor ona. Kale karşısında aldı vuruşu iki hamlede. Onun da bilgisini verelim. Kıvanç önünde buldu. Taç atışı şimdi kullanıldı. Adaş orası çok karışık. Sol tarafa doğru. O topu kurtardılar bir de kafayla atağı kesti. Muhammed döndü vurdu Muhammed, top direkten geri. İçeri doğru orta. Ferdi topu uzaklaştırdı. Gerilerden bir şut, top direkten. Ondan harika paslaşmalar. Ferdi sol çaprazdan vurdu kaleci. Şimdi sol tarafa Samet. Samet direkt kaleye gol! Batu var. Neden bana vermiyorsun diyor. Şimdi Batu önünde kaldı. Batu vurdu, top ağlara gitti. En kötü tercihimi yaptı. İçeri çevirdi. Arka direkte Batu. Ters oynama düşüncesi Tolga. Tolga kaleye bir gol de verdi. Pası geçmedi. İki oyuncu birden yerde, oyun sürüyor. Ramazan sol tarafa doğru Ferdi attı. on beş. Samet bir kez daha başarılı. Batu atak tazeliyor. Accell bisiklet.